Futbol Plus ekranlarından herkese mutlu günler değerli futbol severler. Bugün sevgili Taner Karaman'la birlikteyiz ve Galatasaray'ı konuşacağız. Abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Murat. Valla üzücü bir gece, öyle söyleyeyim. Bir taraftan keyifli bir futbol, böylesine bir oyunu Bayern Münih karşısında oynamanın verdiği mutluluk.
Evet.
Diğer taraftan da böyle bir oyunun e, puana dönüşmemesinin verdiği üzüntü. E, dünkü karşılaşmayı seninle detaylı konuşalım e, ve maçla alakalı senin de görüşlerini merak ediyorum ama Galatasaray'ın sezonun tamamının en iyi böyle yetmiş dakikasını falan oynadığını düşünüyorum bütün maçlar içerisinde. Ve böyle bir oyunu da Bayern Münih gibi bir dev takım karşısında yapıyorsunuz.
Yani özellikle abi ilk yarıda hani geriye düşülmesine rağmen bile Galatasaray hani Bayern Münih'e karşı değil de daha böyle alt seviye bir takıma karşı oynuyormuş gibi oynadı ve bu gerçekten aslında senin de söylediğin gibi bir yandan hani hem gurur verici bir nokta Bayern Münih gibi bir dünya devine karşı bu şekilde oynamak.
Hı hı.
Bir yandan da üzücü bir şey çünkü bir sonuca gitmedi maalesef. Hani puan alınabilirdi.
Evet, ne yazık ki.
Beraberlik veya galibiyet hani hiç fark etmez ama bir puan alınabilirdi. Bu oyuna bir en azından ödül anlamında olabilirdi.
Hı hı.
Onun dışında hani birazdan bireysel performanslara da geçeriz ama işin Bayern Münih tarafına da baktığımda yani orada da özellikle maç sonu açıklamaları, işte Tuchel'in açıklaması, oyuncuların açıklaması, onların da ben biraz böyle hani şaşkın olduğunu gördüm. Hani özellikle taraftarın o baskısından sonra oyuncuların e, yaptığı açıklamalar çok değerliydi.
Tabii.
Taraftarın da böyle e, maça etki ettiğini görebiliyoruz o şekilde. Evet, bir de tabii e, grubun diğer maçı United Kopenhag maçında da United'ın kazanması biraz böyle hani ileriki maçların e, maçlara dair de hesap yapmamızı biraz e, gerektiriyor da diye düşünüyorum.
Orada doksan artı yedide kaçan bir penaltı var.
Evet, yani çok önemli bir nokta. Yani o maç berabere bitse evet çok daha farklı bir şey konuşabilirdik.
Yani doksan artı yedi. Tabii o maç beraber bitse Galatasaray gruplardan çıkma konusunda bu yenilginin e, derdini çok da hissetmeyecekti ama yine de problem olacağını çok zannetmiyorum.
Evet.
Bayern Münih deplasmana çıkacak Galatasaray bundan sonraki karşılaşmada.
Evet.
Kopenhag deplasmana gidiyor Manchester United. Oradan beklenti puan kaybının olması.
Evet.
Beraberlik hatta böyle bir beraberlik gelse çok güzel olur. E diğer taraftan da Galatasaray Bayern Münih'i kaybetse bile deplasmanda sonrasında içeride United karşısında artık işi bitirebilir gibi gözüküyor.
İçeride United. Evet.
Dünkü
Şunu aslında ekleyeceğim abi hemen burada puanla alakalı. Şimdi üç maç sona erdi grupta.
Hı hı.
Bu üç maç sonunda Galatasaray dört puanda kaldı.
Evet.
Şimdi grup kurallar ilk çekildiğinde deseydik ya üç maç sonunda Galatasaray'ın dört puanı olacak. İşte Bayern, United, Kopenhag maçları. Hani hepimiz ya tamam Bayern'i yenilebilirsin, Kopenhag'ı yenersin. United'da da bir beraberlik deplasmanda hani müthiş sonuç derdik ve aslında herkes olumlu bakardı ama bugüne döndüğümüzde ya keşke Kopenhag'ı o ilk maçta yenseydik düşüncesi var.
Berabere kalırız. Doğru. Şu aslında e, keşkeler var evet ama şu ana kadarki üç maçta oynanan oyun dört puanın oyunu değil.
Evet. Evet, kesinlikle.
Daha fazlası. Ve bu oyunu ortaya koyanları da kutluyorum. Tabii oyun içerisinde eksikler var, hatalar var. Bunlarla ilgili Okan Hoca'nın da açıklaması vardı zaten. Eksikleri gördük diye.
Bununla alakalı mutlaka bazı çalışmalar yapılacak. Ama dünkü karşılaşmada sahaya çıkan on bire baktığımız zaman Muslera iyi bir oyun. Boey, Sanchez, Abdülkerim, Kazımcan. Kazımcan'la alakalı kamuoyunda bir bölünme var. Ben biraz daha iyi oynadığı yönündeyim.
Evet.
Evet, belki yenilen gollerde atakların içerisinde olan bir Kazım vardı ama Kazım o ataklar gelirken ki yaratılan boşluklar aslında temel problem burada gibi geliyor bana. Çünkü Kazım'ın son adam olarak örneğin altıncı yedinci dakikada yenilen golde, e, Coman'ın sekizinci dakikada attığı golde Kazım kayarak topa müdahale etmeye çalışıyor.
Evet.
Şimdi normalde pozisyon olarak sol bek pozisyonunda oynayan bir oyuncunun stoper mevkisine yakın olmaması lazım. Daha çok Coman'a yakın olması gerekiyor.
Kendi kanadındaki oyuncu.
Kendi kanadına. Coman'a yakın değil de kanada değil de stopere daha yakın oynamasına sebep olan unsur ise merkezdeki oyuncuların çok ileride yakalanmış olmaları hata.
Evet.
Biraz daha geride yakalanmış olsalardı Kazım da pozisyonda olacaktı. Böyle bir kayma ihtiyacı da duymayacaktı. O yüzden hani Kazım'a gelene kadar takımın dengelerinde özellikle orta alanda defansa yardım konusunda ciddi problemler olduğunu gördük bu maçta.
Şimdi burada önde kalmaktan bahsettik abi. Yani Galatasaray aslında özellikle hani ilk kırk beş dakika ve aslında yetmişe kadar da gelen bir oyun var.
Hı hı.
Yani burada Galatasaray'ın Bayern'e karşı sürekli önde bastığını gördük.
Doğru.
İşte kaleciye baskıyı çok fazla gördük. Stoperlere baskı vardı. Burada Galatasaray ve Okan Hoca hani oyunu biraz böyle kurguladı gibi gözüküyor. Bir önde pres oyunu ki Bayern'e karşı da bunu yani herkes, her takım yapamaz.
Yapamaz.
Çok farklı skorlar doğurabilir bu oyun.
iki altmış dokuz gol beklentisiyle bitti maç.
Evet. Ya bu çok değerliydi. Kazımcan'ın müdahalesiyle alakalı da hani burada maç öncesinde de hep tartışılan bir nokta vardı. Galatasaray'ın en e, problemli mevkisi sol bek diye tabii konuşuluyor sezon başından beri.
Hı hı.
Angelino mu yoksa Kazımcan mı oynayacak ki Angelino biraz daha yakındı on bire. Sonrasında yani maç gününde e, Kazımcan'ın oynayacağı söylendi. Burada işte yine senin söylediğin noktaya geliyorum. Hani ikiye bölünmüşlük burada başladı. Yani Kazımcan mı oynamalı?
Hı hı.
Ligde az süre alan bir oyuncu son zamanlarda direkt olarak Bayern maçında on birde başlaması, hani önünde Coman gibi bir oyuncu varken ne kadar doğru olur tartışmaları vardı. Ben gol pozisyonunda o kayarak müdahalesini biraz açıkçası yanlış olduğunu düşünüyorum ama bu yani direkt Kazım'a bir eleştiriden ziyade Kazım tercihiyle alakalı bir eleştiri olabilir. E bir de tabii Kazım e, orijini savunma olan bir oyuncu değil.
Hı hı.
Kazım bir hücum oyuncusuydu ve hani o fundamental denir ya, e, direkt altyapıdan alınan eğitim ve oyuncunun e, hani olgunlaşma süreci. Kazım e, olgunlaşma sürecini bir savunmacı olarak değil hücumcu olarak yaptığından dolayı belki orada o hatayı yaptı ve savunmacıya her zaman söylenen hani işte tek hamlede kalmamak, her zaman o ikinci hamleyi de yapabilecek durumda olma durumunu Kazım orada yapamadı ve tek hamlesi başarısız olunca pozisyon golle sonuçlandı.
Hı hı.
Ha, burada böyle bir eleştirim var ama onun dışında yani genel performansına bakarsam birçok farklı oyuncudan daha aşağıda değildi. Mesela Kazımcan'dan daha kötü bir oyuncu söyleyeceksem ben Tete ismini söylerim ki.
Bu arada öyle bir ifade etti ki burası sanki Kazım sahanın en kötüsü gibi.
Evet. Yok yani Kazım kötülerden biriydi bence.
Yani Kazımcan bu arada <clears throat> bak niye kötülerden bir tanesi? Şimdi Kazım oyun içerisinde girdiği altı ikili mücadelenin beşini kazandı.
Evet.
Maç boyunca yetmiş beş dakika oyunda kaldı. Sadece dört tane hatalı pas verdi.
Ve sol bek pozisyonu için on bir gibi düşük bir pas top kaybı oranıyla, sayısıyla maçı tamamladı. Yani Kazım <clears throat> nasıl kötülerden biri olarak adlandırabiliriz bilmiyorum. Ama benim için bu performans rakamları geçer nottur. Ve burada Kazım bu didinmeyi, bu mücadeleyi, bu çabalamayı yaparken Kazım'ın yanında olmayan, bu oyununa destek olmayanlar düşünmesi lazım.
Evet.
Mesela ikinci gol.
Belki de sol iç orta saha oyuncusu.
Fark etmez. Ama bir şekilde burada destekleyici problemi vardı. Şimdi ikinci gole bak. Kerem Aktürkoğlu adama koşmuyor.
Evet.
Adamı bırakıyor. Adamı bıraktığı zaman Kazım ikiye birde yakalanıyor.
ikiye bir.
Şimdi ikiye birde çok bir şansınız yok Bayern Münih'e karşı. ikiye birde Kazım geçiliyor. Adamın arkasından koşmaya başlıyor. Şimdi Kazım orada geçilince suçlu Kazım deniliyor.
Evet.
Şimdi Kazım ne yapsın orada? Şimdi Kazım orada geçiliyor. Abdülkerim bu sefer pozisyona koşuyor. Abdülkerim'in adamı gidip tehlikeli atak yaratıyor. Yani burada sorun orta saha oyuncularının ciddi anlamda savunmaya destek vermemesi. Yani bir yere kadar didiniyorsun. Yanındaki takviye elemanlar, takviye personeller, o destekleyiciler destek sunmadığı zaman e, geçmiş olsun. Problem yaşıyorsun Murat.
Burada abi şuna da geleceğim. Hani orta saha oyuncularıyla alakalı. Burada biraz hani e, tabii ya böyle bir maçtan sonra da bunu konuşmak çok doğru olmaz ama hani orta saha transferi vardı ya, Galatasaray'ın en kritik transferi diyorduk.
Hı hı.
O transferin de bence hani başarıyla sonuçlanmamış olması ki Ndombele'nin hala hazır olmaması bence bu transfer operasyonunun başarısız olduğunu gösteriyor birazcık. Orta saha özelinde söylüyorum bunu.
Hı hı.
Ve Kaan Ayhan'ı hani Okan Hoca Kaan Ayhan'ı orada görevlendiriyor. Kaan elinden gelen en iyisini de yapıyor. Performansı da hani çok kötü değil ama tabii orada daha net bir e, orta saha transferi olsaydı, belki fit bir Ndombele izleseydik, daha formda bir Ndombele izleseydik bu tarz zorluklar da olmayacaktı.
Belki de.
Hani orta saha kurgusunda da biraz problem olduğunu düşünüyorum. Bir de tabii bu ikili oyuncunun önündeki oynayan Kerem Aktürkoğlu'nun da pozisyonu orası olmadığı için e, maalesef merkezde böyle problemler yaşanıyor. Son bir cümle alacağım abi Icardi ile alakalı.
Hı hı.
Sakat olduğu söylenirken Icardi doksan dakika sahada kaldı.
Doğru. Ve fazlasıyla da mücadele verdi.
Evet.
Böyle kaçak oynayan, sakatlanırım, aman sakatlım daha da ilerleyen diyen bir e, Icardi yoktu. Umarım sakatlığıyla alakalı bir şeyler daha da tetiklenmemiştir.
Kesinlikle.
Her şey yolundadır. E, çünkü işte daha sonrasında Bayern Münih maçları, ligdeki karşılaşmalar derken Icardi'ye ihtiyaç olacak. Çok fazlasıyla ihtiyaç olacak. E, bu yüzden de e, bakalım sonuçlar nasıl gelecek sağlık taramasından. Bugün muhtemelen tekrar bir sağlık taramasına girip e, sakatlığının seviyesine kontrol edecektir. Seviyesi kontrol edecektir ama Icardi fazlasıyla sınıfı geçen bir performans ortaya koydu.
Evet, yani attığı golle de e, takımı sahada tutmayı başardı. Abi çok teşekkür ediyorum değerli yorumların ve aktardığın bilgiler için.
Ben teşekkür ederim Murat.
İzleyicilere de yine çok teşekkür ediyoruz. Onlar da yayının başından sonuna kadar izleyerek bize destek oldular. Yorumlar kısmına yine yorumlarınızı yazabilirsiniz. Onları önümüzdeki yayınlarda biz tekrardan değerlendiriyor olacağız. E, Futbol Plus ekranlarında yayınlar devam edecek. Kanala abone olarak da önümüzdeki tüm yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Bunu da eklemiş olalım. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.